Muhabbet tadı ile, Resul'ün yadı ile, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Gönlü muhabbete yurt olanlara, düşmanına bile mert olanlara, fakat öz nefsine sert olanlara, ta canı gönülden tazele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Halil İbrahimce aç yüreğini, Yunus ol, cömertçe saç yüreğini, hakkı bilmiyorsa geç yüreğini. Yarından bugüne ezele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Dikenler atsa da cefa çiçeği, aman ha solmasın vefa çiçeği, şu yalan dünyanın nazlı gerçeği. Dillerden düşmesin hasılı kelam. Sevgiye, dostluğa, güzele selam. Merhamet çiçeği dallar aşkına, kutlu izi hayran çöller aşkına, şefaat kokulu güller aşkına, sevgimize olsun vesile selam. Güzeller güzeli Resul'e selam. Hacı Bayram Veli Hazretlerine, Ankara'ya ve buradan bütün Türkiye'ye ve bizi izleyen kardeşlerimize selam olsun. Sevgiyle kalsınlar, dostlukla kalsınlar diyoruz.
İnşallah. İnşallah.